Hayru yevmin talat fihi şemsi yevmul cuma. Günlerin en hayırlısı güneşin doğduğu gün Cuma günüdür. Fihi hulika Adem. Adem Aleyhisselam o gün yaratıldı. Ve fihi uhbita minel cennet. Cennetten o gün indirildi. Ve fihi tibe aleyhi. Tövbesi kabul oldu. Adem Aleyhisselam Hindistan'a gönderildi cennetten. Havva annemiz Cidde'ye indirildi. Cidde. Ve bu işte 40 yıl sonra da Arafat'ta Cebeli Rahme dediğimiz işte Allah'ın rahmetinin tecelli ettiği o mukaddes yerde Havva annemiz Adem Aleyhisselam'la orada buluştular. Ve fî tekûmus sa'a diyor bakın, kıyamet o gün kopacak. Yani hangi gün başladıysa o günde bitiyor. Ve mâ alâ vecihil ardı min dâbbe. Yeryüzünde hiçbir canlı yok ki illa ve yetusbihu yevmul cuma musihatun, ve bütün canlılar cuma olduğunda birbirlerine seslenirler. Hatta tetlu aşşemsu şefakan mines sa'a illa nebne Adem. İnsanoğlu hariç diyor. Yani cuma günü ağaçlar fısıldaşarak birbirlerine selamlaşıyorlar. Bu Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde bu hadis-i şerif. Yani cuma'nın efendim bütün hayvanatın birbirlerine selamlamaları, birbirlerine tebşir etmeleri. Beyhaki'de de geçen hadis-i şerifte bir dağ diyelim, memleketlerden dinleyenler var. Efendim açık alanlarda adam vadilerde geziyor vesaire. Bir tepe, bir dağ öbürüne diyor ki ben büyük adamım diyor. Dağ diyor bunu. Niye diyor? Bugün diyor bir Allah adamı geldi diyor benim sırtıma basarken efendim yürürken diyor la ilahe illallah dedi, zikir yaptı diyor. Bana böyle bir yiğit adam uğradı diyor. Senin yanına geldi mi diyor. O da diyor ki yok diyor ya. Bugün de diyor günahkar adamlar geldi, kötü adamlar geldi diyor. Ben nasipsiz birisiyim diyor. Yani dağların vesaire her şeyin bastığı topraklardaki sırtına kim basmış haberi var. Yevmeyzin Zilzal suresi, kıyamet günü dünya tuhaddisu ahbara, haberlerini konuşacak. Ayet-i kerime bu. Kıyamet günü bastığımız topraklar konuşacak. İnsanoğlu ölü. Bebek mesela ölü. Bir şeyden haberi yok. Ruh geliyor, diriliyor. İnsanoğlu mesela efendim ruhu var, yaşıyor. Ruhu çıkıyor. Efendim gözünü açıyorsun, görmüyor. Gözü var, görmüyor. Ruhu yok. Ve tekrar ruh geliyor, efendim kalkıyor. Ondan sonra hayatına devam ediyor. Yani uyku. Uykuda ruh çıkıyor. Gerçekten ruhu çıkınca da bu sefer hiçbir şey kalmıyor. Mesela su toprağa efendim ruh verir gibi hayat veriyor. Mevla Teala gökten sular indirir. Fe ahyeyna bihil arda ba'de mevtiha. Yeryüzü tamamen öldükten sonra hayat veririz diyor. O da öyle bir hayat buluyor. Ağaç, o da öyle bir hayat buluyor. Mevla Celle Celaluhu ilahi dengeyi böyle kurmuş.
Böyle hayat veriyor. Yani demek biz zannettiğimiz toprağın hayat bulması nasıl? Ölü topraklar hayat buluyor, bakıyorsunuz. Kupkuru yeşeriyor, yemyeşil oluyor, böcekler, canlılar, çilekler vesaire. Şimdi cuma günü diyor bütün hayvanatın birbirleriyle seslenmesi, selamlaması var. Dağlar birbirlerine konuşur, birbirlerine selam verirler. Bugün bana bir tane yiğit adam geldi. Mesela şimdi diyelim Fatih döneminde yaşasak, Fatih Sultan Mehmet bizim evimizi ziyaret etmiş olsa hayatım boyunca konuşurum. Ya biz Fatih'i efendim ağırlamıştık, Fatih Sultan bizim evimize misafir gelmişti falan iftihar ediyor. Dağlar da böyle Allah'ı zikreden insanlar, onun için sahabe efendilerimiz dağlara çıktıkları zaman Allahu Ekber derlerdi. Yani vadiye doğru inerlerken efendim yükebbiru, yusebbihu, yuhellilu, ha orada hadislerde geçer. İkide bir soruyorlar bunu. Üzülüyorum tabii. Vay efendim sahabe döneminde <laughs> işte tarikat var mıydı? Ya sahabe döneminde yürürken, gezerken, otururken, kalkarken hep dağa yukarı çıkardık, tekbir getirdik, aşağı inerdik, tehlil getirirdik, yürürdük diyor. Sübhanallah derdik, salavat getirirdik diyor. Gece sabaha kadar 200 rekat, 300 rekat Ebu Hureyre teheccüd, gece namazı kılıyor, gündüz oruç tutuyor, gece sabahlıyor, gündüz bir hatim yapıyor, gece bir hatim yapıyor. Efsane bir şey anlatmıyorum. Bu yani sahabe döneminde tasavvuf. Ya adama diyoruz ki bin defa bir Allah diyelim, la ilahe illallah diyelim. Bu neyin nesi? Nereden çıktı bunda? Ya sen nereden çıktın ya? Ya bu kadar mı cehalet ya? İnsan üzülüyor, bir evvabinden bahsediyor. 2 rekat, 4 rekat. Gece kalkalım 2 rekat, 4 rekat bir teheccüd kılalım. Allah rızası için bir şeyler yapalım. Hiç olmazsa şöyle efendim bir şeyler teraziye koyalım falan. Bakıyorsunuz insanlar bu neyin nesi, bu neyin nesi falan. Gerçi Allah'a, Hakk'a aşık olan çok insanlar var. Elhamdülillah onlar hürmetine zaten dünya duruyor. Ama lütfen yani yapabildiğimizi yapalım, yapamadığımıza da saygısızlık etmeyelim. Yani <clears throat> bu hususlara dikkat edelim. Hadis-i şerifi bitireyim. وَهِيَ تُصْبِحُ يَوْمَ الْجُمَعَ مُسِيحَةً hatta tetva şefaten şefekan mine sa'a illa ibn Adem diyor. Ve fihi sa'a. Burası önemli. Cuma'nın içerisinde öyle bir an var ki la yusadu fiha abdun mümin. Bir insan o saate denk gelirse ve fi salah, mesela namazda yeselullah şeyin illa atahu yahu, ne isterse kabul olur. Bunu Allah dostları mesela yapmışlar. Bir ara ben yapmaya çalıştım onu. Yani mesela sabah namazından sonra saat 10'a kadar daim la ilahe illallah zikirle böyle, yani 10'dan diyelim 12'ye kadar öbür cuma, ondan sonra cuma saati, ondan sonra 2'den 4'e kadar böyle illa o ana denk gelirsin yani. Tam gün boyunca yapabilen varsa bize de öğretsin nasıl yapılıyor efendim. Yani hiç olmazsa bunu mesela ben kitaplarda gördüm de cumayı böyle saatlere bölüyor, şu saat şu saat denk getireyim de ya Rabbim diyeyim efendim, Rabbim son nefeste iman nasip etsin de sonsuz ahireti kurtaralım diye Böyle <clears throat> dertli insanlar, onlar da yazmışlar kitaplara, biz de gördük. Efendim uygulamaya çalıştık. Rabbim dualarımızı kabul eylesin.